Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Kadın Kolları Başkanı Melda Özüdoğru, Osmanlı'nın 90 yıllık reklam arası bitti şeklinde tweet atan AK Parti Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşcu'ya tepki gösterdi. Özüdoğru, Sayın Babuşcu, şimdi size milletvekilliği kimliğini kazandıran o cumhuriyete reklam arası diyeceksiniz öyle mi? Siz halkın vekili olamazsınız. Vekil demek halkın sorunlarını meclise taşımak, ona çareler aramaktır. Oysa siz Lalesan isimli şirketin lale devrine şimdilik lale pazarlama pahasına bastığınız dalı kesiyorsunuz dedi. Konuyla ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi il binasında bir basın toplantısı düzenleyen Melda Özüdoğru, attığı tweette Cumhuriyeti reklam arasına benzeten AK Partili Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşcu'yu şiddetle kınayarak Osmanlı İmparatorluğu tarihi ile Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihini iyi okuyarak anlamasını tavsiyesinde bulundu.
Toprağımıza sıkışıp kalmamıza yine Osmanlı'da işinin ehli olmayan, öngörüsüz devlet yönetmekten bir haber padişahların kötü yönetimi sonucu hem topraklarımızı kaybettik hem de Osmanlı Devleti dış borca battı. Demir yolları ulaşımı dahil yabancılara satılmış, son İstanbul hükümeti kendi elleriyle İstanbul'u İngilizlere teslim etmiş, İstanbul İngilizler tarafından işgal edilmiş, hükümet tarafından İngilizler bizim misafirimizdir, onlara iyi davranılması gibi beyanlar verilmiştir. Osmanlı ordusunda genç bir subay olan Mustafa Kemal, bu gidişata dur demek için Anadolu'ya geçtiğinde ülkenin işgal edildiğini görmezden gelen padişah dal kavukları, saray soytarıları Mustafa Kemal'i halifemiz, padişahımız efendimize karşı geliyor, asidir, katli vaciptir diyerek fetvalar verildi. Bu bildiriler Yunan uçakları ile Afyon, Kütahya, Eskişehir semalarından atıldı. Cephedeki asker köyüne, kasabasına, şehrine döndü. Ama Atatürk ve silah arkadaşı İsmet İnönü yılmadı. Emperyalist güçlere karşı halkı topyekün mücadelede birleştirdi. Emperyalist güçlerin paylaştığı topraklarımız düşmandan temizlendi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Ben Sayın Vekile soruyorum. Osmanlı'da kadının yeri nasıldı diye. Kadında okuma yazma oranı binde 4'tü. Toplumdaki imajı, tırnak içinde söylüyorum, saçı uzun, aklı kısa iken dünyada bir ilk olarak kadına seçme ve seçilme hakkı vererek biz kadınları meclise taşıdı. İlkokuldan üniversiteye kadar olan eğitim ve öğretimin yolunu açtı. Yine dünyada bir ilk olarak manevi kızı Sabiha Gökçen ilk kadın savaş pilotu unvanını aldı.
Bu çağdaş Türk kadını modeli Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün üstün öngörüsü sayesinde başarılmıştır. Sayın Babuşçu, şimdi size milletvekilliği kimliğini kazandıran o cumhuriyete reklam arası diyeceksiniz, öyle mi? Siz halkın vekili olamazsınız. Vekil demek halkın sorunlarını meclise taşımak, onlara çareler aramaktır. Oysa siz Lalesan isimli şirketin Lale devrine şimdilik lale pazarlama pahasına bastığınız dalı kesiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak size bir önerimiz var. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihini ve Türkiye Cumhuriyeti tarihini okumanız ve anlamanızdır.